Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dolabımızı bir düzenleyelim istiyorum. Dolabım bayağı bir dağınık, yani yazlıklar var, hafif kışlıklar var. Şimdi bayağı havalar soğuduğu için bayağı bir kalın kazaklarımızı çıkartalım istiyorum. Onlar da zaten üst raftalar. Onları çıkartacağız. Ve daha önce şöyle sepetlerim vardı. H&M Home'dan almıştım. Bu sepetleri çocuğumun odasında kullanıyordum. Ama şimdi onun odasında ihtiyacım yok bunlara. O yüzden bunları da burada değerlendirmeyi düşünüyorum. Şimdi düzenleme yaparken sizlere de fikir olur. Bakalım dolabımızı nasıl düzenleyeceğiz. Şimdi yavaş yavaş başlayalım istiyorum ben. Şimdi şu şekilde dolabımız. Biraz ben size isterseniz bir göstereyim. Şöyle elime alayım. Şimdi şu şekilde biraz karışık. İşte şu taraf eşimin bölümü. Şöyle göstereyim size. Şöyle şuralar bayağı bir eşimin de benim de biraz karışık görünüyor. Şöyle aşağıda da şu şekilde. Şöyle bu taraf benim tarafımda çekmeceler var. Burası da böyle biraz dağınık. Şu üst kısımda da en üstte de dolabın ayakkabılar var. Oraya yazlıkları koydum ben. Kışlıkları da çıkarttım. Buraya şu yukarıda kar ayakkabısı, kar botu var. Kutusunda duruyor o. Bir de diğer işte bilgisayarın kutusu var. Hoparlör kutusu falan var. Orada ayakkabıları da bu şekilde yukarıya dizdim. Bir de şu kısım var. Şu kısmı da size göstereyim. Burada kapının arkasında da bornozlarımız duruyor. Bornozlar dediğim pardon, sabahlıklarımız duruyor. <laughs> Yanlış söyledim. Burası da bu şekilde şöyle yine yazlıkların, kışlıkların karışık bir şekilde durduğu dolabımız. Şu altta da aslında pantolon askılığım var. Yalnız oraya ben eşyalarımı sığdıramadığım için şu anda buraya işte deri ceketleri, işte kot ceketleri, yani ceket tarzı olan ya da hırkaları koydum şu alt kısımda şu şekilde. Pantolonlarım çünkü yani pantolonları koyduğum zaman buraya eşimin ve benim bunları koyacak yer bulamıyorum, ceketlerimi koyacak. O yüzden burayı bu şekilde değerlendirmek istedim. Yani pantolon askılığına ceketleri koydum. Çünkü ayakkabılıkta da kışlık montlarımız duruyor. Onları da sığdıramıyoruz. <laughs> O yüzden bu şekilde şimdi biraz buraları ben de düzenleyeyim istiyorum. Bu tarafta böyle bir şuradan ebeveyn banyosuna giriş var. Burayı da ben dolap olarak değerlendirmek istedim kalan kısmı. Şu şekilde raf sistemi yaptırdım. Burayı da yine H&M Home'dan aldım. En üstte de karışık bir şekilde duran nevresim <laughs> takımlarının olduğu yer var. Şimdi şu şekilde gelelim.
Şöyle de görüyorsun. <laughs> Aynam var. Bunu da Ikea'dan almıştık. Şimdi isterseniz yavaş yavaş başlayalım. Şunun içine sirke ve suyu karıştırarak bir karışım hazırladım. Bununla şimdi dolaplarımızın içlerini sileceğiz. Öncelikle boşaltacağım tabii ki buradaki fazlalıkları. Önce ben yatağın üzerine bunları bir boşaltayım. Şurada bir rafım var, bez raf. Bunu da Mudo'dan almıştım seneler öncesi. İşte atkılar, şapkalar genelde bunlar da iyi oluyor. Şimdi şöyle bir sıkıyorum. Kısım kısım yaparsak daha çabuk işimiz biter diye düşünüyorum. Sizi de çok sıkmak da istemiyorum işin açıkçası. Evet arkadaşlar, şimdi bu kısmı bitirdim. Şimdi buraya ceketlerimi, hırkalarımın uzun olan kısımlarını buraya koydum. Altta da yine dediğim gibi işte kot ceketler, keten ceketler, işte kışlık kalın ceketler ve deri ceketler. Bir de işte kısa olan hırkalar, eşofman üstleri kısa olanlar. Yine buraya koydum. Yazlık olan orada ceketlerim var. Burası şimdi bu şekilde oldu. Yalnız şundan biraz emin değilim. Bunu belki çıkartabilirim çünkü buraya yine kışlık üstler var asılacak. Onları yani bu tarafta da var. Onu bu tarafa alabilirim. Bunda bir tereddütüm var. Şimdi kışlık olarak bu kısmı bu şekilde ayarladım, temizledim. Şimdi bir yan tarafa geçeceğim. Şimdi ben bir kısa kahve molası vereceğim. Ondan sonra tekrar kaldığımız yerden devam edelim.
Evet, şimdi şu iki tarafı yaptım. Şu üstleri boşalttım iki tarafında. Şurada eşimin şu şeylerin içinde yazlık tişörtleri ve pijamaları var. Onları şimdi boşaltacağım. O sepetlere de bu şalları koyup yukarıya koyacağım. Burada pantolonlar ve taytlar var. Kotlar var. Bunları çıkartmayı düşünüyorum. Bunları da belki şu üst kısma şuraya koyarım. Burası da karışık. İşte penyelerin olduğu bir çekmece. Burası da şu anda dağınık ve karışık duruyor. Burayı da şimdi boşaltacağım. Buraya kışlık pijamaları koymayı düşünüyorum. Ya da uzun kollu tişörtleri koymayı düşünüyorum. Burada yine kışlık ve yazlık karışık olan pijamalarım duruyor. Karışık duran. İşte yazlıklar var. Orta uzun kollu penyeler var. Bunların hepsini çıkartacağım. Buraya kazakları ve sivit üst kalın üstleri koyacağım ve bunları artık yazlık olanları kaldırıyorum. Yani giyilebilecek olan uzun kolluları da yine çekmece içine koymayı düşündüm.
Evet, merhaba arkadaşlar. Dün bayağı bir koşturmacalı <laughs> geçti günümüz. Tam anlamıyla yetiştiremedim açıkçası dolapların içlerini. O yüzden yani şu ve şu dolabı, şu iki dolabı anca yapabildim. Şimdi şu çekmecelerde bazılarını yerleştirdim. Şu iki dolabımız kaldı yapılacak olan. Şimdi hızlıcana onları yapalım sizlerle birlikte istiyorum. Şimdi hızlıca başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi dolabımızı bitirdik. Size şöyle göstereyim. Şimdi şu şekilde. Alt kısım şöyle oldu. Burada işte ceketlerim var. Deri ceketlerim var. İşte hırkalar, kısa olan hırkalar, kısa olan üstler bulunuyor. Üst kısımda da şurada da işte normal çantamı buraya koydum. Çantam var. Şurada gözlüklerimin olduğu bir kutu var. Şöyle tam gözüküyor mu? Şöyle gözlüklerin olduğu bir kutu. Şöyle belki tam görünmüyor olabilir. Bir de kameram var. Çanta da burada. Burası şöyle şu şekilde. Burada da trench coatlar, işte hırkalar, uzun olan kıyafetler bulunuyor. Bir de eşimin işte ceketleri falan var bu tarafta. Benim işte gece yani özel günlerde giydiğimiz gece kıyafetleri bulunuyor. Onlar zaten poşetlerin içindeler. Kıyafet poşetlerinin içindeler. Tozlanmasın diye. Onlar çok sık kullanılmadığı için çünkü. Bu şekilde dizdim. En üst kısma da şöyle, en üst kısımda da sol tarafta olan da şapkalar var. Diğer tarafta, sağ tarafta olan da atkılar, şallar var, kışlık olan. Onları da size şöyle isterseniz üst üste çıkayım. Şöyle bir içlerini göstermeye çalışayım. Tabii bunlar bu şekilde biraz böyle üst üste oldu. İşte alacağımız zaman şu şekilde şöyle, tam görebildiniz mi bilemedim ama <laughs> işte burada kışlık şapka ve şallar, atkılar bulunuyor. Tabii bunlar niye bu kadar çok derseniz, burada kızımın da kullandığı, benim de kullandığım, diğer oğlumun kullandığı, diğer kızımın kullandığı şapkalar, atkılar, şalların hepsi oraya koymuş bulunmaktayım. Sonra bir yan tarafa geldiğimizde burada üst kısma, üstte daha önceden kışlık kazaklarım varmış kutuların içinde. O siyah kutularda. Onların içine ben penyelerimi koydum şimdi. Çünkü artık havalar soğudu. Birkaç tane de ayırdım normal gündelik giydiğim. Günlük giydiğim. Evin içi çünkü sıcak olabiliyor. Terliyoruz doğal olarak. O yüzden penyeleri yine tuttum. Devamlı giydiklerimi, ama giymediklerim, yazlık olanları o üst kutulara yerleştirdim. Bu tarafta işte elbiseler var. Şöyle gömlekleri astım. Ondan sonra işte pantolonlar var kışlık ve kışlık etekler bulunuyor. Şöyle alt kısma geldiğim zaman şurada Eflatun'un lila renginde olan kutunun içinde de benim kemerlerim bulunuyor. Kemerlerim var. Burası. Tabii daha sonra da bir düzenleme yapabiliriz eğer isterseniz. Bir alt çekmeceye geldiğimizde burada daha önceden kot pantolonlarım duruyordu. Yazlık taytlarım daha az olduğu için kısa taytlar. Şu tarafta kısa taytlar bulunuyor. İşte burada kışlık uzun taytlar. Şöyle göstereyim size. Kışlık uzun taytlar, eşofman. İşte burada da yine şurada da eşofman altlarını koydum. Burası da bu şekilde oldu. Bayağı bir derli toplu. Bunu bu şekilde aldığınız zaman dağılma da olmuyor. Ben de içlerine şöyle sabunlar koyuyorum. Keselere koyup güzel koku versin diye. Ya da böyle lavanta keselere yapıp koyabilirsiniz. Güzel koksun diye çamaşırlarınız. Sonra bir alt çekmeceye geçiyoruz. Bir alt çekmecede de şöyle işte günlük giyeceğim tişörtlerimi koydum, penyelerimi koydum buraya. Şurada da bezden olan maskelerimiz bulunuyor. <laughs> Artık hayatımıza dahil olan maskelerimiz. Kumaş olanlar onlar.
Burası da bu şekilde oldu. Yine ben sabunlarım var. Güzel koksunlar diye. Kokulu taşlar var. Ama o kokulu taşların kokusu çok çabuk geçtiği için önermem. Sabunlar en güzeli. Burada da pijamalarımız var. İşte burada şöyle pijamalarım bulunmakta. Şöyle bunlar polar olan. İşte şurada geceliklerim var. 3 tane geceliğim var. Gömlek tarzı olan gecelikler. Bir de normal polar gecelik. Burada da böyle pijamalarım bulunuyor. Bu çekmeceyi de böyle yaptık. Şimdi şöyle eşimin olduğu bölüme geliyoruz. Eşimin de yine yukarıda olan kutularda kazakları vardı. Onları indirdim. Onların içine yine penyelerini koydum. Şuraya şöyle pijamalarını koydum. Şu şekilde. Pijamaların hepsi burada. Arkada da pantolonları var. Şöyle görebiliyor musunuz? Şöyle pantolonları var. Kata geldiğimizde burada evde giydiği ya da dışarıda da bazen giyiyor. Penyeleri, uzun kollu penyeleri var. Burada da eşofman altları var. Genelde bu eşofman altlarıyla bu penyeleri giydiği için eşofman altları arka kısımda. Bu penyeleri de üstüne giydiği için buraya koydum. Burasını da bu şekilde yaptık. Şimdi bir alt kısma geldiğimiz zaman burası benim şöyle şallarımı, ince olan şalları koyduğum bir sepet yaptım. Burada ince olan şallarım duruyor. Arka kısımda da benim, şöyle göstereyim. Şöyle çektiğim zaman geliyor zaten. Alması kolay oluyor. Şöyle kotlarımın hepsi burada. Şimdi böyle arkaya itiyorum. Ve burayı da şöyle düzenledim. Ve aşağıda boş. Şöyle 1, 2, şöyle eşimin olduğu taraf komple boşaldı. Çok mutlu oldum çünkü verilecekleri de ayırdım bu arada. Bayağı bir düzenlemeye gittik. Burada da eşimin üstleri var. İşte şurada pantolonlarının asıldığı pantolon askısı, işte gömlekleri şöyle kumaş iç içe astım. Yer olmadığı için iç içe asıyorum. Şu kısımda da işte üst genelde hırkaları, polarları var. Şurada da bir tane ince olan montu var. Her zaman giymediği için, işte arada giydiği için buraya koydum onu. Şimdi oradan bu kısma geçtik. Burası ebeveyn banyosunun olduğu kapı. Burada işte sizin bildiğiniz işte ütü masası. Şurada bir yer buharlı temizleyicim var, silicim var. Şurada ufak bir askılığım var kaloriferin üzerine asmak için. Şurada Tefal'in ütüsü var, kazanlı olanlardan. Eşofman üstleri, fermuarlı olanlar, poları. Bir üst katta kazakları var, kışlık kazakları. Bir üst katta da hırkaları var ve onun üzerinde de iki tane kırmızı kazağı var. Ve en üstte de çok kalın olan, çok kışlık olan kazakları var. Yazlık olan kullanım şu anda kullanmadım. Çantaları o şu sepetin içine koydum. Bunun içinde de kışın kullandığım şallarım var, kalın olan.
Evet, inşallah size faydalı olabilmişimdir diyorum. Ve kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın diyorum. Sizleri çok seviyorum. İnşallah böyle sağlıklı, sıhhatli, güzel günler bizi bekliyor olsun. Bu virüslerden bir an evvel kurtulmayı Allah'ımdan diliyorum. Sizler için, herkes için. İnşallah size faydalı olabilmişimdir. İnşallah beğenmişsinizdir düzenlememi. Öpüyorum sizleri. Görüşmek üzere.